Hocam.
Ya.
Sabah şerifleriniz hayır olsun hocam.
Eyvallah Hicabi, eyvallah. Böyle arkamdan sinsi sinsi gelip hocam diye bağırırsan yakında gömeceğim beni, haberin olsun ha.
Allah yazdıysa bozsun hocam.
Of.
<clears throat> Hocam.
Hiç uzatma Hicabi, yekten direkt sor gitsin. Sabah sabah dondum vallahi.
Hocam şimdi dünyamız yuvarlak değil mi?
En son öyleydi, evet.
Heh, işte dünyamız yuvarlaksa hocam, namazı kılarken kıbleye doğru tam tersine dönsek, sırtımızı kıbleye verdiğimizde de yine kıbleye yönelmiş olmuyor muyuz hocam?
Vallahi doğru söylüyor çocuk. Dünya yuvarlak yani.
Hocam?
Şimdi Hicabi, evladım ben sana şimdi buradan Ankara'ya git desem, sen dünyayı tersten dolaşıp mı gidersin yoksa direkt Bolu üzerinden otobandan Ankara'ya gider misin?
Hocam akıl var, mantık var. Yani direkt Bolu üzerinden giderim Ankara'ya ben.
Heh, aferin Hicabi. Neden? Çünkü sen akıllı başlı bir çocuksun değil mi? Şimdi bize de böyle akıllı başlı insanlar lazım olduğu için öyle şeylerle uğraşmamıza, yolu uzatmaya gerek yok. İnsanlar hiç uzatmazlar, direkt kıbleye bakarlar. Tamam mı oğlum?
Anladım hocam. Hocam peki uzaylılar nasıl yüzlerini kıbleye dönecekler?
Hayırdır Hicabi, Mars'taki arkadaşlarından mektup mu aldın?
E hocam onlar da mümin kardeşlerimiz sonuçta.
Hicabi, onlar direkt dünyaya baksınlar yeter.
E ya denk gelmezse?
Denk gelir Hicabi, denk gelir. Sen merak etme, denk gelir. Eğer kalp gözüyle bakarlarsa denk gelir oğlum.
Kalp gözüyle.
Evet, yani iyi bakarlarsa yani.
Hocam siz çok yaşayın. Uzaylı mümin kardeşlerimiz kalp gözüyle kıbleyi bulabilirler.
Ulan ne söylesem yazıyor çocuğa bak ya.
Hocam Allah razı olsun. Benim aklıma hiç böyle şeyler gelmiyor hocam ya.
Eyvallah Hicabi, eyvallah.